Günaydın herkese. Bugün dışarı çıkacağım. Tek başımayım. Dolaşacağım. Belki halamgile gitmeyi düşünüyorum. Kendi başıma. Ondan sonra bir tane market var. Çinli falan filan. İlgimi çektiği için gitmek istiyorum. Ama ilk önce bir kahve almaya gidelim. Gidiyorum. Hava da rüzgarlı ama güzel. Gidiyorum. Kendime bir değişiklik yaptım. Gittiğim yer bayağı kalabalıktı. O yüzden AVM'nin içine girip oradan alacağım. Allah'ım, nereye gitsem hepsi dolu. Sadece salı günü bugün. İnanmıyorum. Kahve için 3 sterlin vermek gerçekten çok zoruma gidiyor ama öbür tarafa gerçekten bayağı dolu. So I did get my coffee. Kahvemi aldım. Geri dışarı çıkacağım. Ta öbür tarafa yürüyeceğim. Çekerim arada. Dediğim gibi kahvemi aldım. Ucuz aldım bayağı. Gideceğim yere gitmedim. Şimdi o markete gideceğiz. Bakınacağız. Türkiye'de bu arada çok sevdiğim şey var. İngiltere'de çok sevdiğim bir şey var. Burada mesela her mevsim ceket giyebiliyorsun. Hani yazın içerisinde sadece atıyorum bir iki gün güneş oluyor bayağı. Dayanamayacak şekilde. İnsanlar da zaten o zaman kısa kol giyiyor. Onun dışında herkes ceket giyiyor. Ben ceket giymeyi seven çok bir insanım. Türkçem gidiyor. Ceket giymeyi seven bir insan olduğum için bu benim çok hoşuma gidiyor. Hani sıcağı da fazla sevmem. Öyle söyleyeyim. Türkiye'nin, özellikle bizim Besni'nin yazı da dayanılmaz. Dayanılmaz. <laughs> Bilen bilir yani. Karşıya geçeceğiz. Karşıya geçmek için böyle bir düğme basıyorsun. Böyle. Karşıya geçeceğiz. Yaz konuşuyorduk en son. Yazı konuşuyorduk en son, evet. Bizim okul böyle bu aylarda bayağı sıcak olmaya başlamıştı. Ondan sonra yani gerçekten insan dayanamıyoruz zaten, herkes terliyor. Sınıfın içinde o kadar çok kötü bir koku çıkıyordu ki. Hani sınıfta değil, okulun içinde bayağı kötü koku oluyordu. Çok sıcak çünkü hava. Bir de esmiyor. Esmediği için de zaten sirkülasyon olmadığı için camları açsak zaten fabrikadan zaten ayrı bir kötü koku geliyor. Ta fabrika nerede, bizim okul neredeydi yani? Bir şeye geldim. İşte bu Çinli şeye, markete. Her yerde böyle değişik şeyler var. Baharatlar falan. Bayağı güzel. Bir şey var mesela. Pilav noodle'ı. Sonra işte Bunlardan falan var. Sonra onların kalınlarından var. Bunları denedim ben ama tadı güzel değil fazla. Burada şey de var. Türkçesini unuttum ama siz görünce hatırlarsınız. Böyle acılı tavuk hazneli sebzeli galiba. Yok, köri acılı falan. Böyle şey var. Burada şey var. O TikTok'ta bir ara ünlü olan şunlardan varmış. Hiçbir şey almadım. Size göstermek için girdim. Zaten fazla şey etmeye utandım. Ve yabancılar hani onlar da buranın yabancısı. Çinliler mi acaba, Koreliler mi, Japonlar mı? Ben de tam anlayamadım ama çok tatlılar. Bilmiyorum. Herkes tatlı bulduğum için. <laughs> Neyse, evet, girdim. Birkaç ürün gösterdim size. Şimdi öyle yürüyorum. Size okulumu göstereceğim. Buradan aşağı iniyoruz. Okulum da birazcık aşağıda. Ama okuluma başlamayacağım Eylül ayına kadar ama kaydım orada. Türkiye'deki okulumda da hala kaydım duruyor. Hani belki ne bileyim işte babamgil fikirlerini değiştirirse seneye gidersem okurum okulumda inşallah. Ama şu anda yeni okulumu göstereceğim size. Eylül ayına kadar okuyamıyorum. O yüzden dediğim gibi dünkü videoda, yani bir önceki videomda size anlattığım gibi bir kursa, bir eğitime başlayacağım. Ve bu çok eğlenceli bir şey olduğunu düşünüyorum. Öyle. Bilmiyorum, dışarı çıktıktan sonra bugün bir motive geldi bana. Bayağı bir motive geldi. O yüzden şu an nedense sadece yürümek istiyorum. Çok yürümek istiyorum. Bu arada buranın bir camisi var. Burası bizim camimiz. Gidiyoruz. Namaz kılınıyor. İşte camide ne yapılırsa bayanlar da gidebiliyor. Kur'an okuyoruz falan filan. Öyle. Kaza oluyordu. Görüyor musunuz? Şimdi size şunu anlatmak istiyorum. Bizim burada publar oluyor. Pub yani bar gibi bir şey oluyor. Tamam mı? Ya genelde yaşlılar ya da ne bileyim yaşlılar giriyor aynen. Ve böyle bayrak asıyorlar. Sahibi mesela nereyi tutuyorsa ya da yakınlarından arkadaşları varsa, akrabaları varsa Onlar için bayrak asıyorlar. Gördüğünüz gibi Galler bayrağı, İtalya bayrağı, Hindistan bayrağı ve İngiltere bayrağı, İngiliz bayrağı. İngiltere'nin iki tane bayrağı var biliyorsunuz. Bir tanesi Büyük Britanya'nın bayrağı. O kırmızı beyaz şey, kırmızı beyaz mavi oluyor. Bir tanesi de şey, beyaz ve kırmızı. Şöyle bir şey de anlatmak istiyorum. Burada, şimdi burada benim senemde sanırım gideceğim senede şey var. Okula mesela ders programına göre hani mesela atıyorum 1 ile 2. dersin var. 3. ders çıkıp eve gidebiliyorsun, geri gelebiliyorsun. Burada böyle. Ya da mesela bizim 12. sınıfımızda olacak bu. Yani Türkiye'nin 12. sınıfında. Programa göre mesela biz 3 gün staj göreceğiz mesela. 2 günde okula gidip ders göreceğiz. Bu öyle bir şey. Biz staj görmüyoruz. Okulun içinde staj görüyoruz gibi bir şey oluyor. Ben okula başlamadığım için tam bilmiyorum ama araştırıp size de haber veririm. Geldik bu arada. Buradan böyle başlıyor. Şuraya kadar gidiyor. Baya büyük. Ve biliyor musunuz buranın içinde benim okumak istediğim bölüm Traveling and Tourism. Yani seyahat ve turizm oluyor. Buranın içinde uçak var. Gerçek uçak değil, maket uçak ama büyük yani. Bir odanın içine uçak yapmışlar. Orada eğitim görebiliyorsun. Ve mesela berberlik falan var. Öyle. Bir çılgınlık yapacağım. <laughs> Halamgile yürüyeceğim. Ve buradan gerçekten uzak. Ama yapacağım. Çünkü neden olmasın. Bilmiyorum, dediğim gibi bugün gerçekten çok keyfim yerinde. Yürü Allah yürü yani. Durmak yok. Şöyle bir şey var. Arabayla gidiyorsun, tamam mı? Hani arabayla her yeri ezberliyorsun. Ama yürüyünce her yer bir farklı oluyor. Ama düz gideceğim. <laughs> Sonra bir tane, ya iki tane dönengeç var. Dönengeç işte kavşak mı deniliyor? Her neyse Türkçesi. Ben dönengeç diyorum. Dönengeçlerden geçiyorum, düz gidiyorum. Sonra büyük bir mahalleden yukarı çıkıyoruz. Upuzun bir mahalle. Bugün bir de keyfim yerimde olduğu için aşırı konuşasım geliyor böyle. Gerçekten bilmiyorum, çok konuşasım geldi. Türkçem de bugün iyiyken içimi bir dökeyim dedim. Şimdi bunu yaptıktan sonra kendimi gerçekten çok iyi hissedeceğimi düşünüyorum. Çünkü bilmiyorum, şu anda mutluyum yürüdüğüm için. Türkiye'de mesela her tarafı yürürdüm ben. Ne işim olsa her tarafı yürürdüm yani. Arabaya binmezdim.
Bazen üşenirdim tabii, o da ayrı konu ama. Evet. Yürürdüm her tarafa ve hani bu şu anki çevrem gerçekten bambaşka, yabancı bana. Alışmaya çalışıyorum ve burada her yerde arabayla gittiğim için şey oluyor. Ezberlemesi biraz zor ve çiçek gördüm. Çok güzel değiller mi? <laughs> Evet. Her yer farklı olduğu için dikkat etmem gerekiyor. Dikkat etmem gerekiyor dediğim gibi. <laughs> Öyle yani. Gerçekten hava çok güzel. Ama bir yandan da esiyor. Ama bir yandan da gerçekten çok güzel. Şeyden korkuyorum şimdi. Beni sürekli babama söylüyorlar. Besindeyken. Dışarı çıksam beni her zaman şikayet ederlerdi. <laughs> Şimdi hala onun korkusu duruyor üstüme. O yüzden diyorum ki çevreme bakınıyorum ama bakınsam da tanıdığım kimse olmadığı için hani acaba babamı tanıyor mu diye şey demeyeceğim. Çünkü neredeyse buradaki İngiltere'deki tüm Türklerle, tüm Besnilerle, Aksaraylılarla tanıştım sayılır. O yüzden onlar beni tanır. Ben onları Bir şey söyleyeyim, gözümde büyüttüğüm kadar yokmuş sanırım. Dönengeç şurada. Bir şey söyleyebilir miyim? <laughs> Ben ta bizim oradan halamgile yürüyebilirsem her yere yürüyebilirim, tamam mı? Her tarafı yürüyebilirim. Kendimi böyle gerçekten şey hissediyorum. Bayağı independent. Türkçesi neydi? Kendimi bayağı böyle şey. Gerçekten yani bilmiyorum. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ağaca bakın, çok güzel değil mi? Bu yürüyüş gerçekten benim için çok iyi olacak bu arada. Bilmiyorum, böyle moralimi yükseltti. Ki ben böyle çok mutlu bir insanım zaten. Deli dolu bir insanım. Beni tanıyan tanır. Konuşmayı ve gülmeyi çok seven bir insanım. <laughs> O yüzden bilmiyorum, durmadan şu an içimden bir gülmek, bir konuşmak geliyor. Öyle. Köprüye geldim. Burası bir otobanın yolu. Tamam mı? Böyle. Şu tarafta var. Ama biz aşağı doğru yürüyoruz. Dümdüz. Ne zaman yürüsem dizimden çıt çıt sesler geliyor. <laughs> Bu ne diyorum? Ayağıma bakıyorum, acaba bir şey mi takıldı? Ayağıma bir şey mi yapıştı falan. Yok, dizim çıt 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 ediyor. Dönengeç burada. Ve biz buradan dümdüz yukarı. Parka ulaştım. Şimdi şuradan aşağı gideceğiz. Ay. Yoruldum ya, biliyor musunuz mu? Şimdi saat beni.
İstediği kadar yorucu olsun. Neticede gelebildim mi kaçırılmadan ya da bir şeyim çalınmadan ya da bir silah sokmadan gelebildim mi? Geldim kardeşim. O yüzden çok mutluyum. Terlemeye başladım, o yüzden ceketimi çıkardım. Çıkardım ne ya? Ceketimi çıkardım. Evet, yokuş aşağı gittiğim için biraz bana daha hızlı geliyor. Ki zaten ben hızlı yürüyen bir insanım. Öyle yani. Aşağı doğru gidiyoruz ve 5 dakika sonra oradayım. Evet canlar, <laughs> neredeyse geldim. Hemen şuradaki ev, şu arkasındaki. Geldim sayılır. Gerçekten kendimi çok gurur duyuyorum ve çok mutluyum şu anda. <laughs> <laughs> Bilmiyorum, ağlıyorum şu an. <laughs> Duygulandım. <laughs> Evet geldim. Çok başarılı bir yürüyüştü gerçekten. Açıldım ya. Gerçekten içim açıldı, bilmiyorum. Bir üstümden bir yük kalkmış gibi bir şey oldu şu an. Mutluyum. Şuradan dönüyoruz. Beni görünce ne diyecekler acaba? Ne diyebilirler? Ne derler acaba? Aa bak, babişkom gitti orada. Annişkom gitti orada. Şimdi beni görünce hayatlarının şokunu geçirecekler. Senin burada ne işin var, nasıl geldin diye. Nasıl geldim? Yürüdüm geldim. Çünkü ben independent'ım. Türkçesini unuttuğum için söylemiyorum bu arada. <laughs> Unuttum. Çünkü ben independent bir kızım. Türkçesini bulursam zaten ekrana koyarım. Geldim. Çok mutluyum. Selam dostlar. Bugünkü video bu kadardı. Bir gün benle geçin, sohbet edelim, muhabbet edelim amaçlı bir video çekmek istedim. Ben bugün gerçekten çok havamdaydım, çok mutluydum ama şimdi gerçekten enerjim sıfır. Bittim yani. Yoruldum birazcık. Onun dışında evet, başka demek istediğim bir şey yok. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Damn.